Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aegean Queen.
6 numara, son 6 derece performansı oldukça etkileyici. Üst üste kazandığı yarışlar ile formda bir görüntü sergiliyor. Bu yarışta da güçlü bir performans ortaya koyması mümkün. Good Spot, 1 numara, son yarışlarda aldığı sonuçlar göz önüne alındığında, bu yarışı kazanma potansiyeli yüksek. Üstelik babası da başarılı bir kan hattına sahip. Miralıyım, 4 numara, son 6 koşusunda gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Yarışın gidişatına göre öne çıkma şansı oldukça yüksek.
Markhor.
2 numara, bu atın kan bağı güçlü olması, onu yarışta avantajlı hale getiriyor. Jokey'inin de deneyimi, performansını artırabilir.
Secret Flight.
3 numara, son dönem çalışmaları oldukça iyi olan bu at, pistteki yeterliliği ve sürdürülebilir hızı ile dikkat çekiyor.
Save Your Tears.
6 numara, antrenörü ile birlikte gösterdiği uyum, bu atı arkalarındaki rakiplerine göre daha avantajlı bir konuma getiriyor. Rüzgarlı Tay, 1 numara, son 6 koşusundaki dereceleri oldukça tatmin edici. İstikrarlı bir performans sergileyerek yarışta öne çıkabilir. Türkan Hanım, 4 numara, geçmişteki yarışlarında gösterdiği performans ve güncel durumuyla dikkat çekiyor. İyi bir start alması halinde etkili bir sonuç alması muhtemel. Ceylan Mazen, 6 numara, koşularında dalgalı bir grafik çizebilmesine rağmen son derece yetenekli bir at. Ciddi bir yarışta sürpriz yapma potansiyeline sahip. Ufkun Ötesi, 5 numara, son dönemdeki performansıyla dikkat çeken bu at, rakiplerine göre bir adım önde görünüyor. Hızlı başlangıç yapması halinde, kazanma şansı oldukça yüksek. Seçer Bey, 4 numara, daha önceki yarışlarda sergilediği etkileyici dereceler, bu yarışı kazanma konusunda umut verici. Jokey ile uyumu da önemli bir avantaj. Uzun Tay, 2 numara, son yarışlarda gösterdiği performans ile dikkat çeken bu at, özellikle pistteki yaşına rağmen üstün bir dayanıklılığa sahip. İyi bir start alırsa sürpriz yapabilir. Obi-Wan Kenobi, 3 numara, son yarışlarda oldukça iyi performans sergileyen bu at, son 6 yarışında birincilikle dikkat çekti. Hızlı çıkış yapması ve pistteki tecrübesi onu öne çıkarıyor.
Ice Bear.
1 numara, genç yaşına rağmen son derece güçlü bir koşucu. Antrenörü ve jokeyi ile uyumu, onu dikkat çekici bir aday yapıyor.
Berke'nin Kızı, 1 numara, son 6 yarışında sürekli iyi dereceler elde eden bu at, potansiyeli ve form durumu göz önüne alındığında güçlü bir rakip olarak öne çıkıyor. Selcan Hatun, 7 numara, iyi bir son 6 serisi olan bu tay, koşu mesafesine ve pist koşullarına uygun bir performans sergileyebilir. Göl Lalem, 4 numara, sürekli olarak tatmin edici sonuçlar elde eden bu at, yarışta sürpriz yapma potansiyeline sahip. Roxlena, 4 numara, bu atın son yarışlardaki performansı oldukça dikkat çekici. İlk sırayı alarak formunu gösterdi. Önceki yarışlarda elde ettiği dereceler, bu yarışta da bir üst sıraları hedeflemesi için iyi bir gösterge.
Lost King.
1 numara, son yarışındaki derece ile dikkat çekiyor. Jokey'inin de iyi performans göstermesi, bu atın yarışta daha da öne çıkmasına yardımcı olabilir. Kayaların Şahı, 1 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Hızlı bir yarış beklentisi ile öne çıkabilir. Gözde'nin Bulutu, 6 numara, son 6 derecesi oldukça tatmin edici. Performansın artış göstermesi durumunda yarışta iddialı olabilir. Akaydın, 4 numara, pistteki geçmiş tecrübeleri ile bu yarışta iyi bir derece alabilir. Koşu stratejisinin doğru belirlenmesi önemli.